Bir özel haberle devam edelim. Emlakta ilan oyunları bitmiyor. İşte son örneği Şişli'de bir daire için üç farklı emlakçı üç farklı ilan verdi. Bir ilanda kırk yedi bin lira, diğerinde kırk dokuz bin lira, üçüncü ilandaysa elli üç bin lira kira istendi. Hep bahsediyoruz ya, emlakçılar, ev sahipleri beraber filan bu işler diye. kırk dokuz bin lira, kırk yedi bin lira, elli üç bin lira. Mekan aynı.
Aslında tüketiciyi yanıltan bir durum ortaya çıkıyor.
Piyasada isteyen istediğini yapıyor. İşte örnek. Bir daire için üç farklı tarihte üç farklı kiralık ilanı verildi.
İlan girişleri mutlaka ve mutlaka en son rakamdan olmalı. üç dört tane farklı rakam olması piyasada e, ciddi anlamda kiraların artışına sebep olur.
Mayıs'ın on biri ilana kırk yedi bin lira yazıldı. Ama yirmi Mayıs'ta başka bir emlakçı o daire için elli üç bin lira yazdı.
Çok iyi bir emlakçıymış, akıllıymış.
Ya yanlış bir şey, doğru bir şey değil.
kırk yedi olanı tutarım yani.
Aynı daire.
Aynı daire fark etmez yani.
Daire kiralanmadı. Gün geçti, yirmi dört Mayıs'ta bir diğer emlakçı aynı daire için kırk dokuz bin lira dedi. Hal böyle olunca kiralamak isteyenin fiyat karmaşasından aklı karıştı, başı döndü.
Bir satıcı birden fazla emlakçı yetkilendirebilir. Bu hususta kanuni bir sınırlama yok. Ancak bir ürüne ilişkin kanunen birden fazla ilan verilemez.
Sadece bir daire üzerinden fiyatların farklı olması dahi piyasayı etkileyebiliyor.
Bu da e, piyasada aslında gizli bir manipülasyon oluşturuyor. Yani baktığınızda başka bir mülk sahibi oradaki elli üç bin liralık ya da elli beş bin liralık ilanı gördüğü zaman asla evini e, kırk beş bin liraya girmiyor.
Fiyat yazılıyor yazılmasına ancak ceza da kaçınılmaz oluyor.
Mevzuata aykırı hareket edenler tespit edildiğinde yüz altmış bin T L'ye kadar varan idari para cezalarıyla karşı karşıya kalabiliyorlar.
Bunlara ciddi anlamda ceza yazılıyor. Geçen hafta on dört buçuk milyon ceza yazdılar yüz sekiz tane emlakçıya.
Bu noktada mevzuata aykırı hareket eden bir ilan platformu olabileceği gibi ilan veren kişi de olabilir.
Peki daire kiralamak isteyenler internette bu şekilde farklı fiyatlarla karşılaştığı zaman ne yapmalı?
Çok iyi araştırsın, ilanlara baksın ve ilanlara baktıktan sonra da gidip o evi bulunduğu bölgede araştırsın. Güvendiği emlak firmasıyla da yoluna devam etsin.